Merhaba arkadaşlar, acil yayınlarının katı cisimler fasikülünü çözmeye devam ediyoruz. Konumuz silindir, test dört birinci soruya geldik. Bir dik silindirin farklı taban daireleri üzerinde seçilen iki nokta arasındaki uzaklık en az iki birim ve en çok altı birim olarak ölçüldüğüne göre silindirin hacmi kaç pi birim küptür diyor. Kendimize şöyle bir tane silindir çizelim. Üst dairesini çizelim ve alt dairesini, alt tabanı çizelim şöyle. Şimdi bu daireler arasındaki en kısa uzaklık deyince arkadaşlar, mesela şuradaki ayrıtın uç noktalarını düşünebiliriz. Bunlar birisi aşağıda, birisi yukarıda olan noktalardır ve aralarındaki uzaklık en kısadır. Ve arkadaşlar merkezleri düşün. Yukarıda veya aşağıda merkezleri aldığınız zaman bu merkezler arasındaki uzaklık da en kısa olacaktır arkadaşlar. O halde yüksekliğe iki diyorum. Daha sonra en çok da altı birimdir diyor. Şuradaki noktaları öncelikle A B demiş olalım. Diğer noktayı da yukarıda C olarak seçersem A ile B arasındaki, A ile C arasındaki uzaklık en uzak olacaktır. Yani şurası altı birimdir arkadaşlar. B ile C'yi birleştirdiğimde bunun tamamı ise iki R olacak. Yani R R diyelim şuralara. Burada Pisagor'u uygulayarak R'yi bulabiliriz. otuz altı eşittir dört artı dört R kare. Direkt karelerini aldım. otuz iki eşittir dört R'ye, R kareye. dörde böldüğümde R kare eşittir buradan sekiz bulunur. R kare şimdilik böyle dursun. R'yi bulmuyorum arkadaşlar. Çünkü hacimde bana bu lazım. Taban yarıçapı R olan bir silindirin hacmi pi R kare çarpı H'tan bulunuyordu. Burada R kare yerine yazarsam sekiz pi oluyor. Yüksekliğim de kaçtır burada? ikidir. iki çarpı sekizden on altı pi olarak cevabı bulurum. Doğru yanıt D şıkkıdır. Geldik ikinci sorumuza. Şekilde verilen cisim taban ayrıtları altı santimetre ve yüksekliği iki santimetre olan karedik prizmadan taban yarıçapı iki santimetre ve yüksekliği iki santimetre olan dört özdeş çeyrek silindirin çıkarılmasıyla elde edilmiştir. Buna göre şekildeki cismin yüzey alanı kaç santimetre karedir? Bu tarz soruları yaparken ilk durumdaki cismin yüzey alanını buluyoruz. Daha sonra çıkartılan cisimlerinin yani çıkan alanlarını buluyoruz. Daha sonra yerine gelen alanları hesaplıyoruz. Yani üç tane hesaplama yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ilk durumdaki tüm yüzey alanı hesaplayalım. Tüm yüzey alanı diyelim. Evet, bunu hesaplarken tabanın burada ne olduğu söyleniyor? altı birim oldu. Tabanı da bir kareymiş arkadaşlar bunun.
Şöyle yapıyoruz. Ayrıtları iki, altı, altı olduğuna göre yüzey alanını bulurken alan eşittir iki çarpı iki ile altıyı çarpıyorum on ikiyi. Şurayı daha sonra tekrar iki ile altıyı çarpıyorum on ikiyi ve altı ile altıyı çarpıyorum otuz altı. Bu bizim yüzey alanını, alanımızı veren formüldür dikdörtgenler prizmasında. iki çarpı buradan altmış eşittir yüz yirmi olmuş oluyor. Daha sonra çıkan alanı tespit etmeye çalışalım. Ee, şuradan tamamlayabiliriz şeklimizi. Şöyle tamamlayalım. Tabanı çeyrek daire. Yukarıdan da tamamlayalım. Çeyrek silindirin alt ve üst tabanını çizdik. Bu çeyrek silindirin öncelikle şurada, şuradaki dikdörtgensel alanını bulalım. Bakalım dikdörtgen mi? Şuraya bakıyorum iki. Şurası iki. Bakın şuradan tabanı tamamladığımda tamamı altı idi ya. Şunlar da birbirine eşit olduğuna göre buralarda iki iki olacaktır. Yani altı oldu. O zaman burası dikdörtgen değil, ne oldu? Kare oldu arkadaşlar. iki kere iki dört. Bu alanı bulduk. Daha sonra şurada da bir alanımız var. Ne yapıyor? sekiz santimetre kare yapıyor. Şöyle çıkan alan diyelim. Tamam. sekizi hesapladık. Daha sonra şuradaki çeyrek daire dilimini hesaplıyorum. Yarıçapı iki olduğuna göre bu dairenin alanı dört pi, dört pi'nin dörtte biri pi'dir. Yani şu çeyrek daire diliminin alanı pi'dir. Bir tane daha aşağıda var. iki pi yaptı. sekiz artı iki pi. E, bu köşeden sadece e, çıkan silindir yok. Diğer taraflardan da çıkmış arkadaşlar çeyrek silindir. Bunu dört ile çarpıyorum. otuz iki artı sekiz pi yaptı. Bu çıkan alan arkadaşlar. Peki gelen alan ne? Bu çıkan alanın, yani çeyrek silindirin yan yüzeyinin oluşturmuş olduğu bir boşluk söz konusu. Yani yüzey söz konusu burada arkadaşlar. Onun alanı hesaplamak için de biraz önce o çıkan şu silindirin yan yüzeyini önce tamamını bir bulalım. iki pi r çarpı h bize yan yüzey alanını veriyordu. Şöyle Y A diyebiliriz yan yüzey alanı. Yarıçapı iki idi. Yüksekliği de yine iki idi. Çarptığımızda sekiz pi'yi buluyoruz. Bu sekiz pi arkadaşlar yarıçapı iki olan bir silindirin yan yüzeyinin alanı değil mi? Şimdi burada çeyrek silindir var. Diğer taraflarda da aynı şekilde dört tane çeyrek silindir ne yapar arkadaşlar? Tam bir silindir yapar. E, tam bir silindirin yüzey alanında, yan yüzey alanında biz burada hesaplamış olduk. Yani cevabımız burada şey anlamında, çık, gelen yüzey anlamında sekiz pi olacaktır. O halde yüz yirmiden otuz iki artı sekiz pi'yi çıkartıyorum. Çıkan alan, daha sonra yerine gelen alanda sekiz pi olmuş oluyor. Buradan hesaplayalım. yüz yirmiden otuz ikiyi çıkarttığımızda seksen sekiz kalıyor. Şurada eksiyle çarptığımızda sekiz pi eksi sekiz pi olarak çıkıyor. Dışarıda da artı sekiz pi'm var. Bunlar birbirini götürdü. Geriye ne kaldı? seksen sekiz santimetre kare kaldı. Doğru yanıt C şıkkı olacaktır.
Geldik üçüncü sorumuza. Kenar uzunluğu dört birim olan kare şeklindeki bir karton kıvrılarak bir dik silindirin yanal yüzeyi oluşturuluyor. Buna göre oluşan silindirin hacmi en fazla kaç birim küptür? Elimizde kare şeklinde bir karton var ve kenarı dört birim. Bu kartonun alanı on altı birim kare olacaktır. Daha sonra ne yapıyorum? Şuradaki kenarla şuradaki kenarı birleştirerek bir silindir oluşturuyorum arkadaşlar. En büyük silindiri oluşturmanın yolu buradaki kenarları çakıştırmaktır. Kıvırıyorum yani. Yüksekliği de bu silindirin dört olacaktır. Buradan görünüyor. Yarıçapı da R, bilmiyorum yarıçapını. İşte buradaki silindirin hacmi en fazla kaç olur? İşte şu karşılıklı kenarları ben çakıştırdığım zaman en büyük hacimli silindiri elde ederim. O halde <clears throat> bu silindirin yan yüzeyini bulurken hangi formülü kullanıyoruz biz? iki pi r çarpı h formülünü kullanıyoruz. Ve bu yan yüzeyi de on altıya eşit olması gerekiyor. H arkadaşlar burada biliyoruz. H'ımız burada dörttür. Buradan sekiz pi çarpı r eşittir on altı. Her iki tarafı sekiz pi'ye bölüyorum. R eşittir. R eşittir iki bölü pi çıkıyor. Tamam. Daha sonra hacmini bulacağım. Hacim formülü de pi r kareydi. Pi r kare çarpı h'tı. R yerine arkadaşlar iki bölü pi yazarsam dört bölü pi kare yapar. Çarpı yüksekliğimiz de dörttü. Şuradaki pi'lerden birer tanesini sadeleştiriyorum. dört çarpı dört on altı. Payda da bir tane pi'miz vardı. Cevabımız on altı bölü pi birim kare olmuş oluyor. Düzeltiyorum, küp olmuş oluyor arkadaşlar. Doğru yanıt E şıkkıdır. Geldik dördüncü sorumuza. Taban dairelerinin merkezleri O bir ve O iki olan dik silindirde O bir E ile O iki E birbirine dikmiş. Tamam, dikliği görüyoruz. dört birim ve dokuz birimlik uzunluklarımız verilmiş. Buna göre O bir E, O iki F dörtgenin alanı kaç birim karedir? Yani tırlı kısmın alanı benden isteniyor. Buradaki dörtgeni şu köşegeni çizerek ikiye bölüyorum. İki tane üçgen oluştu arkadaşlar burada. Soldaki üçgenim bir dik üçgendir. Bu dik üçgende doksanlık köşeden hipotenüse dik çiziyorum. Çizdiğim bu dik arkadaşlar hipotenüsü dörde dokuz diye ikiye ayırıyor. Niye? Çünkü karşılıklı şuradaki kenarların eşit olması gerekiyor. Bize burada e, Öklit'i uygularsam h kare eşittir dört çarpı dokuzdan otuz altı, burası altı gelecektir. Öklit'ten yüksekliği hesapladık arkadaşlar. Şimdi sol taraftaki üçgenin alanını hesaplayabilirim. Taban çarpı yükseklik bölü iki alanı veriyordu. Alan E, O bir, O iki. on üç çarpı altı bölü iki eşittir otuz dokuz.
birim kare arkadaşlar. Şurası otuz dokuz, şöyle güzelce yazalım. Tamam. Şimdi sağdaki üçgene baktığımızda soldaki dik üçgenle şu kenarı, yani şu uzunluğu eşit oluyor. Tabanları eşit olan iki üçgen. E, F'den de ben buraya dik çizersem arkadaşlar bu da aynı zamanda altı olacaktır. Çünkü bu da yarıçap kadardır. Şuradan da anlaşılıyor arkadaşlar. Yükseklikleri ve tabanları eşit olan üçgenlerin de alanları birbirine eşittir. O zaman onun da alanı otuz dokuz birim kare olacaktır. İkisini buradan topluyorum. yetmiş sekiz birim kare buluyorum. Doğru yanıt E şıkkıdır. Geldik beşinci soruya. Şekilde taban yarıçapı sekiz birim, yüksekliği on bir birim olan dik silindir verilmiştir. Şurada da eşit yay uzunlukları verilmiş. Bu yay uzunlukları birbirine eşitse her biri altmış derecedir diyebilir miyim? Evet diyebilirim arkadaşlar. Şu şekilde altmışları gösterelim. Daha sonra K noktası silindirin üst taban dairesinin merkezi olduğu söyleniyor. K L M üçgen alanı kaç birim karedir diye soruluyor. Yüksekliği on birdi. Şöyle yüksekliğini gösterelim. on bir. Yarıçapı da sekizdi. Onu da şu şekilde gösterelim. K noktasından merkezden aşağıdaki merkeze doğru dikiniyorum. Yani tabana dikiniyorum burada. İndim. Daha sonra bu merkezden merkezden M'ye, evet onu çizemedim. Şöyle göstereyim. Evet, M'ye ve L'ye yarıçaplar çiziyorum. Bakın dikkat edin. Şurası merkezli. Merkezden buraya yarıçaplar çizdim. sekiz, sekiz. Yarıçapın sekiz olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Şuradaki merkez açı da görmüş olduğu yayın ölçüsüne eşitti. Yani burası altmış derecedir. O zaman taban açıları da şurada altmış derecedir. Orada bir eşkenar üçgen oluşuyor. altmışları yazmak istemiyorum şekil karışmasın diye. O zaman bu L M uzunluğu da burada sekiz olmuş oluyor. Şimdi arkadaşlar şuradaki K O uzunluğuyla O M uzunluğu da birbirine diktir. Bakın dikliği şöyle gösteriyorum. Yüksekliğim de şöyle on birdi. Buradaki dik üçgenden K M uzunluğunu bulmaya çalışacağım. K M uzunluğunun karesi eşittir on birin karesi artı sekizin karesi. K M'nin karesi eşittir yüz yirmi bir artı altmış dört olacak. K M'nin karesi eşittir yüz seksen beş. Buradan bulunuyor. Her iki tarafın karekökünü aldığımda K M eşittir kök, şurasını güzel yazalım. yüz seksen beşti. Kök içerisinde yüz seksen beş bulundu. Burası tamam. Kök yüz seksen beş arkadaşlar. Sonra kendime şurada bir tane ikizkenar üçgen çiziyorum. Anlaşılsın diye. Orası biraz küçük kaldı. Evet. Ben nereyi buldum? K, M uzunluğunu buldum. Şurası da L noktası. Kök yüz seksen beş. Bu arada bu K L M üçgen arkadaşlar bir ikizkenar üçgendir. Çünkü yukarıdaki merkezden e, tabandaki çemberin şuradaki çevresine çizilen her uzunluk birbirine eşittir. Yani şurası da yüz seksen beştir arkadaşlar. Tabanında sekiz olduğunu biliyorum.
K'dan bir dik çiziyorum. Yükseklik çiziyorum. Tabanı ikiye bölüyor. Aynı zamanda yükseklik kenarortaydı ikizkenarda dört dört. Burayı yazdım. Artık yüksekliğimi hesaplayabilirim arkadaşlar. Buraya ne diyelim? X diyelim şu yüksekliğe. X kare artı dördün karesi on altı eşittir kök yüz seksen beşin karesi yüz seksen beş olacak. Bunu eşitliğin karşısına atalım on altıyı. yüz doksan, yüz altmış dokuz oluyor arkadaşlar. X eşittir on üç olarak bulunuyor. Evet. Yüksekliğimi de on üç olarak hesapladım. Artık alan K L M'yi hesaplayabilirim. Taban, taban uzunluğu sekizdi. Yüksekliğim de on üçtü. Bölü iki diyorum. iki ile sekizi sadeleştiriyorum. Burası şöyle dört. dört çarpı on iki ne yapıyor? elli iki yapıyor. Doğru yanıt B şıkkı olacaktır. Geldik altıncı soruya. Taban yarıçapları R, iki R ve üç R olan üstü açık silindirlerde eşit hacimli su vardır. Silindirlerin içindeki su yükseklikleri sırası ile H bir, H iki ve H üçtür. Buna göre H bir eksi H iki bölü H üç oranı kaçtır diyor. Şurada istenen kesri ayrı paydalar halinde yazalım. H bir bölü H üç eksi H iki bölü H üç arkadaşlar. Bize sorulan bu. Buradaki silindirlerde bulunan suların hacimlerinin eşit olduğu söyleniyor. Teker teker hepsini bulalım. Birincisi pi r kare çarpı H bir. İkinci suyun hacmini de yine yazacak olursam taban yarıçapı iki R, dört pi r kare çarpı H iki. İkincisi de dokuz pi r kare çarpı H üç olacaktır. Evet, taban alanı çarpı yükseklik formülünden hepsinin hacmini bulduk. Burada H bir bölü H üçü bulabilmem için birinci ile üçüncüyü eşitlemem gerekiyor. Buradan pi'leri ve r kareleri sadeleştirdiğimde sol tarafta H bir, sağ tarafta dokuz H üç kalıyor. Benim aradığım H bir bölü H üçtü. Lazım olan buydu. dokuz arkadaşlar bulunuyor. Burası dokuzmuş. Şöyle yazalım dokuzu. Daha sonra ikinci ile üçüncüyü eşitliyorum. Çünkü H iki ile H üçün oranı soruluyor. Yine burada pi r kareleri sadeleştirdiğimde sol tarafta dört H iki, sağ tarafta ise dokuz H üç kalıyor. Bana lazım olan H iki bölü H üç. H üçü H ikinin paydasını aldım. dördü de dokuzun paydasını alabilirim. Şu şekilde buradan dokuz bölü dört bulunur. Evet, burası arkadaşlar dokuz bölü dörttür. Benim aradığım dokuz eksi dokuz bölü dörttü. dört kere dokuz otuz altı, dokuz çıkartırsak yirmi yedi. yirmi yedi bölü dört olarak sonucu bulunur. Doğru yanıt B şıkkıdır.
Geldik yedinci soruya. Şekilde yarıçapı altı santimetre ve yüksekliği on santimetre olan dik silindir gösterilmiştir. Silindirin merkezinden üç santimetre uzaklıkta olan C D doğrusu boyunca zemine dik düzlemsel olarak kesiliyor ve aşağıdaki cisim oluşuyor. Buna göre oluşan cismin yüzey alanı kaç santimetre karedir diye soruluyor. Evet arkadaşlar, burada verilenleri şekle taşımaya çalışalım. Yüksekliğini on vermiş silindirin. Yarıçapı da burada altıymış. Şurası yarıçap altı olsun. Silindirin merkezinden üç santimetre uzaklıkta olan C D doğrusu boyunca diyor. Şunu kastediyor. Silindirin merkezi derken üst e, dairenin, üst tabanın merkezinden üç santimetre demesi gerekir. Şu şekilde bu anlaşılması gerekiyor buradan. Şurası üç santimetre oluyor. Bakın burada bir dik üçgen oluştu arkadaşlar. Hipotenüsün yarısı üç olduğundan dolayı şuradaki açım otuz derece olacaktır. Benzer şekilde O ile C'yi birleştirdiğimde de burası altıdır. altı olacağı için ikizkenar bir üçgen oluşuyor. Yani O C D üçgeni ikizkenar bir üçgendir. O ikizkenar üçgeni şuraya çizmek istiyorum. Daha rahat görelim olayı diye. Şöyle birleştireyim. Kenarları altı, yarıçaplar. Şurası O, C ve D noktası olsun. Şuradaki açım da şunlar otuzar derece olduğu için şurası yüz yirmi derece olacaktır. Bunu da yazdık. C D uzunluğu da otuz otuz yüz yirmi üçgeninden dolayı altı kök üç olarak burası bulunacaktır. Şimdi ben burada neyi arıyorum? Şuradaki parçanın yüzey alanını arıyorum arkadaşlar. Bakınız F D uzunluğu silindirin yüksekliğine eşittir. Şurası on birim olmuş oluyor. C D uzunluğu da şurada buldum bakın altı kök üç oluyor. Bu ikisinin çarpımında şuradaki dikdörtgensel yüzeyin alanını buluyorum. Öncelikle bunun alanını şuraya bir yazalım bulduklarımız sırasıyla. altmış kök üç olacaktır. Birim kare. Burayı bulduk. Bu bir. Daha sonra arkadaşlar e, şuradaki daire kesmesinin alanını bulmam lazım. Diğer daire kesmesi de şu sol tarafta arkadaşlar. Peki bu daire kesmesini nasıl bulabilirim? Şöyle bunu daire dilimine tamamlıyorum. Daire dilimin alanından üçgen alanını çıkartırsam buradaki daire kesmesinin alanını da hesaplayabilirim. Taralı alan diyelim oraya. Eşittir. Daire dilimi alanını bulurken pi r kareden otuz altı pi. otuz altı pi'nin e, üç yüz altmışta yüz yirmisini alacağım. yüz yirmi derecelik bir dilim arkadaşlar. Yani üçte birini alıyorum. Burası on iki pi oluyor. E, şimdi bu taralı alan değil tabii ki burası. Daha taralı alanı bulabilmek için arkadaşlar on iki pi'den üçgenin alanını çıkarmamız lazım. Ee, sinüs alandan bulabilirim ya da şuradaki yüksekliği biliyorum arkadaşlar. E, altının yarısı üç olduğunu da biliyorum. E, buradan yükseklik çarpı taban uzunluğu bölü iki diyerek alan formülünü uyguluyorum. altı ile ikiyi sadeleştirirsem şurası üç oluyor. on iki pi eksi dokuz kök üç bulunmuş oluyor.
Bu da neyin alanı? Şuradaki bir tane daire kesmesinin alanı olmuş oldu. E bundan iki tane var arkadaşlar. İki tanesi ne yapıyor? Şuraya yazıyorum o iki tanesini. iki ile çarptığımda yirmi dört pi eksi on sekiz kök üç birim kare yapıyor. Evet. Daha sonra ne kaldı? Yüzey alanı kaldı. Buradaki parçanın alttaki yüzey alanı kaldı. Onu da şöyle arkadaşlar göstermek istiyorum. Yani şuradaki yüzey alanı ee, ve merkezden arkadaşlar, bakın merkez açısını e, baktığınız zaman yüz yirmi derecelik merkez açısı var burada. Merkezden yararlanarak yapacağız. Önce büyük silindirin yan yüzeyini bulalım. Yan e, alan diyelim. Yan alan iki pi r çarpı h. Ama yüz yirmi derecelik kısmı bana lazım olduğu için yüz yirmi bölü üç yüz altmışta çarpmam gerekiyor. R'yi biliyorum arkadaşlar, burada altı, yüksekliği biliyorum on. Şunları çarptığım zaman yüz yirmi olacak. yüz yirmi pi. Sonra şurası da bir bölü üçtür sadeleşince. Oradan da kırk pi birim kare bulunmuş oluyor. Evet, orayı da bulduk. kırk pi olarak arkadaşlar. Bunları taraf tarafa topluyorum. Taraf tarafa topladığımda pi'lerin toplamı altmış dört pi yapacaktır. altmış dört pi. Ee, kök üçlü ifadeleri topladığım zaman sayıları orası da artı kırk iki kök üç yapacaktır. Doğru yanıt burada E şıkkı olur arkadaşlar. Geldik sekizinci sorumuza. Yanda taban yarıçapı altı birim ve yüksekliği sekiz birim olan üstü açık silindir biçimindeki bir kabın içine taban yüzeylerinin merkezleri çakışacak şekilde silindir biçiminde su borusu yerleştiriliyor. Yüksekliğimiz kaçmış? sekiz. Bunları yazalım. Daha sonra yarıçapı da şuradan şuraya altıymış. Tamam. Su borusu üzerinde alınan musluk bir süre açılıyor ve su silindirik kabın yüksekliğinin yarısına kadar dolduruluyor. Akan suyun hacmi seksen pi birim küp olduğuna göre su borusunun taban yarıçapı kaç birimdir diye soruluyor. Burada akan su nereye akıyor? Tabii ki borunun dışındaki kısmı akıyor. İşte bu dışındaki kısmın hacmi, şu etrafına, borunun etrafına dolan suyun hacmi seksen pi olarak bize verilmiş. Bu seksen pi ile bu, e, seviye kadar olan borunun içerisindeki şu silindirik kısmın hacmini de bulursam eğer, bununla topladığımda yarım silindirin hacmine eşit olacak. Tamam. Şu borunun yarıçapını bilmiyorum. R diyorum oraya arkadaşlar. Pi R kare çarpı yüksekliği ise buradan biliyorum dört dört olacak. Burası dört yani. Bu neye eşit olmuş oluyor? İşte bu silindirin yarım, yani yarım silindirin hacmine eşit olmuş oluyor.
Pi r kareden otuz altı pi taban alanı olacaktır. Yarıçapı altı idi. Yüksekliği de tabii burada dört almam gerekiyor. Bu eşitlikten R'yi hesaplamaya çalışalım. Öncelikle R'leri bir, şey, pi'leri bir sadeleştirelim arkadaşlar. seksen artı dört R kare eşittir yüz kırk dört olur. sekseni diğer tarafa attığımda dört R kare eşittir altmış dört olur. Her iki tarafı dörde böldüğümde R kare eşittir on altı bulunur. R'yi de buradan dört olarak buluruz arkadaşlar. Taban yarıçapı borunun burada dörtmüş. Doğru yanıt C şıkkıdır. Geldik dokuzuncu sorumuza. Şekil birde taban yarıçapı dört kök iki birim olarak verilen dik silindir içinde bir miktar su vardır. Silindir yer düzlemi ile kırk beş derece açı yapacak şekilde yatırıldığında şekil ikide L noktasının yer düzlemine uzaklığı on bir birim olmaktadır. Tabi burada ikizkenar bir dik üçgen var, ona bir dikkat edelim arkadaşlar. Şurası da kırk beş derece olacaktır. Buna göre suyun başlangıçtaki yüksekliği kaç santimetredir diye soruluyor. İkinci şekle baktığımızda ikizkenar bir dik üçgen görüyoruz. Şuradaki açımıza L açısının olduğu yere kırk beş derece diyebiliriz. Burası da on bir olacaktır ve B L uzunluğu da on bir kök iki bulunur. Daha sonra şu K'nın olduğu yerden ve L'nin olduğu yerden şöyle çizerek, e, silindirin belli bir kesitini alıyorum. Burada da bir silindir oluşturmuş oluyorum ben ve buradaki suyun hacmi V ise, e, boş olan kısmın hacmi de V olduğunu söyleyebilirim. Çünkü silindirin yarısı oluyor buradaki suyun hacmi ve boş kısmın hacmi arkadaşlar. Daha sonra yarıçapı dört kök iki vermişti. O zaman burada çap ne olacaktır? D C uzunluğu sekiz kök iki olacaktır. D C sekiz kök iki ise benim çizdiğim şuradaki uzunluklarım da sekiz kök iki olması lazım. Tabii ki, e, şurası doksan derece oldu, olduğu için arkadaşlar açılardan da yararlanarak şu üçgeni ikizkenar dik üçgen olduğunu bulacağız. Nasıl buluyoruz onu? Bakın şurası kırk beş derece oluyor. E, burada yine kırk beş derece kalıyor. doksan, burada kırk beş derece kalıyor. İkizkenar bir dik üçgen oldu. Yani burası sekiz kök iki oldu. Şu uzunluğum ise on bir kök iki idi. Şurada bulmuştuk. Geriye burada üç kök iki kalıyor arkadaşlar. Ee, şuradaki, e, silindiri, şekil ikideki silindiri tekrar ilk konuma getirdiğimde ben oraya dikkat edelim. Farklı bir renk tonuyla yapmaya çalışacağım orayı. Suyun seviyesi şöyle şuraya gelecektir arkadaşlar. Şuraya gelecektir. Yarısına gelecektir. Yani buradaki su ne oluyor? Su seviyesi burada sekiz kök ikinin yarısı oluyor. Şurası arkadaşlar. O da dört kök iki olacaktır. O halde şu üç kök iki ile dört kök ikiyi topladığımda buradaki bana x'i verecektir. dört kök iki artı üç kök iki eşittir yedi kök iki. Doğru yanıt D şıkkıdır. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.